Son zamanlarda insanlar e, çok tartışılıyor bu konu. Beyin mi bağırsak mı, bağırsak mı beyin mi diye. Karşımıza enteresan bir şey çıkıyor.
Önce bağırsak. Çünkü beden aklı bağırsakta.
Evet. Yani e, doğru bildiğimiz yanlışlar var. Herkes aslında beynine göre hareket ediyor. Açlık sinyali geliyor. Herkes beynine hükmettiğini zannediyor ama aslında bağırsak hükmediyor.
Evet.
Doğru mu?
Düşünsenize, beyinden bağırsağa giden sinyal, bağırsaktan beyine giden sinyalin onda biri kadar. Şimdi birisi emir veriyorsa patron kim demektir? Emir veren değil mi? Bağırsaktan beyne giden sinyaller daha fazlaysa o zaman bağırsak birinci beynimiz, diğeri ikinci beynimiz.
Peki biraz daha böyle e, takipçilerin bizi daha iyi anlayabilmesi için e, bizim bağırsaklarımız vücudumuzun çöp tenekesi midir?
Hayır. Eskiden bağırsakları kanalizasyon sistemi gibi düşünüyorlardı ama bağırsaklar hormon üretmek ve daha birçok özelliğiyle beynimizin ve vücudumuzun baş e, komutanı diye söyleyebileceğimiz bir organ.
Peki probiyotik kullandığında bağırsağa ne gibi faydası oluyor?
Şimdi probiyotik bir kere bu da çok soru geliyor. Diyorlar ki vücudumuz alışır mı probiyotiğe? Probiyotik hazır olarak <laughs> verilen bir besin kaynağı değil. Yani bazen hani şeyler var ya, besin yerine geçen, öğün yerine geçen destekler var. Bunlardan değil. Probiyotiklerin içinde sadece dost bakteriler var. Bunu doğal yolla da alabilirsiniz. Turşuyla, yoğurtla, sirkeyle. Ama doğal yolla aldığın zaman çok uzun beklemek zorundasınız. Peki niye bekleyeceksiniz? Hayat kısa, ömür geçiyor. Siz hep şişman mı kalacaksınız? Çünkü kilolu olmak size verdiği zarar bunu doğal yollarla değil de bu şekilde takviyelerle almaktan daha fazla. E sonuç olarak o zararı görmek yerine bir an önce bağırsak sisteminizin, bağışıklığınızın güçlenmesi için bu tür e, destekler de alabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Çünkü içinde sadece dost bakteriler var. Tamam, doğal gene aynı şekilde üretilmiş olan bakteriler var. Bunun için de ek bir katkı olmadığı müddetçe hiçbir zarar vermez. Hatta her yaş grubu da kullanabilir. Fakat bizim önerdiğimiz bu kadar geniş spektrumlu bir e, probiyotik desteği dört yaştan sonra kullanmanızı öneriyoruz.
Kullanılmalıdır.
Çünkü biliyorsunuz bebekler ilk başta ek gıdalara geçerken de yavaş yavaş geçiyorlar. Çünkü onları sindirmeyi öğrenmesi lazım bağırsakların. Bağırsaklar öğrendiği, öğrenmesinin nedeni şu: bağırsak florası ne kadar geniştirse o kadar kolay öğrenir. O yüzden ilk önce yumurtanın beyazıyla başlıyorlar, sonra sarısını veriyorlar, sonra ek gıdalara geçiyorlar, değişik değişik sebzeleri veriyorlar. Bir de en önemli konu ne biliyor musunuz?
Bağırsak ne kadar zengin bakteri popülasyona sahipse o kadar sağlıklı sindirmiş oluyoruz. O yüzden ben de diyorum ki bütün danışanlarıma değişik değişik gıdalar alın. Yani değişik değişik yemekler yiyin ama hep yemek olsun. Sakın ola ki ekmek, tatlı, hamur işinden e, medet ummayın. Çünkü onlar sadece enerji verir ama yemekler hem enerji verir hem besler.